Evet, sizlerle beraber dinozor oyunu oynuyoruz gördüğünüz gibi. Allah şöyle. Biraz hızlandıralım. Dinozor bildiğin hava kalkacak. Yani şu kaktüsleri değmemeye çalışacak. Böyle bir oyun. Değmemeye çalışıyorsun. Bildiğin devrilmiyorsun. Yavaş. Yavaş. Yani kaybetmemeye çalışacaksın ve kazanmaya çalışacaksın. Böyle. Bak şu ucuna değiyor. Bak şu ucuna değiyor. Bak aa şu ucuna değiyor. Kutu. Yani ayıp olmasın da. Değiyor işte yani öyle demek istedim. Ölmemeye çalışacağız. Bak devam ediyoruz. Evet hop. O kaçta bilmiyorum Allah. Neyse devam ediyoruz. Böyle. Oyun düzelmiş de internet bağlantısı kesildiği an oynayabiliyorsun. Bunu. E bak donuyor biraz. Neyse yeter. Koş hemen koş koş. Araba da geliyormuş, dikkat edelim. Neyse. Ölürsem de ölmesem de bu videoyu beğeneceksiniz. Abone de olacaksınız. Evet. Devam ediyoruz. Bam. Bam bam. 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 Annesini sevenler like atsın, babasını sevenler de abone olsun. En azından sayımızı bilelim. Abi abla için de geçerli. Yenge dayı falan. İşte. Bak şu ucunda diyeceğiz. Şu ucunda ha. Böyle. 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 Aman. Neyse daha oynamıyorum. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Aşağıda kanalıma abone olun. Like atmayı unutmayın. Ve videoyu beğenip kanala abone olun. Yorum yapın. En azından sayımızı bilelim. Anneyi seven, annemiz, annesini seven, anneyi sevenler like atsın. Babayı sevenler abone olsunlar. En azından sayımızı bilelim. Hoşçakalın. Abone olun, like atın. Hoşçakalın. Bye. Bye.